Şimdi bir kere öncelikle bütün bunları yapabilmek için kişinin kendinden kendine bir yolculuğa çıkmış olması gerekiyor. Yani benim gölge yanlarım neler? Benim otantik benliğim neye benziyor? Ben aslında kimim sorularının cevabında bir yol kat etmiş olması çok önemli. İşte bu yolculukta size yardımcı olacak bilgi ve teknikleri içeren bazı videoları kanalımda bulabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi yorumlara bununla ilgili bir oynatma listesinin linkini bıraktım. Kendinize zaman tanıyarak buradaki teknikleri uygulayabilirsiniz. Bunun dışında sizin için bir 5 günlük sevilmeme challenge, sevilmeme meydan okuması hazırladım. 5 gün boyunca minik hedefler belirleyerek bu işe biraz alışmaya çalışacağız. Ne yapacağız? Öncelikle birinci günle başlayalım. Tabii ki her zamanki gibi ilk adımımız farkındalık olacak. Önce bir akşam mesela kendinize vakit ayırın ve önünüze bir defter alın. Ve bu deftere şöyle genel olarak kendinizi, davranışlarınızı, sözlerinizi düşünerek ve değerlendirerek notlar alın. Benim hangi davranışlarım gerçek, otantik benliğimden geliyor? Hangileri diğerleri tarafından sevilebilmek ya da yargılanmamak adına geliyor? Tabii ki bunu yaparken bunu görebilmek kolay değil. Objektif olarak değerlendirebilmek kolay değil. Biraz derinlere inmeye çalışın. Kendinizle ilgili sadece görüneni değil, görünenin altında yatan temel ihtiyaçları da düşünerek kendi davranışlarınızı ve söylemlerinizi değerlendirmeye çalışın. İkinci güne geldik. İkinci gün hedefimiz bir kişiye küçük de olsa bir sınır koyma denemesi. Örneğin sizi rahatsız eden bir konu hakkında ben o konu hakkında öyle düşünmüyorum diyerek kendi fikrinizi belki ifade etmek ya da belki sizin sınırınızı aşan bir kişiye şu anda bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum diyerek bir sınır çizmek. Tüm bunları yaparken biraz zorlanabilirsiniz. Bu da çok normal. Şimdiye kadar eğer daha önce hiç böyle bir denemeniz olmadıysa bu zorlanmalar olacak tabii ki ama yavaş yavaş yaptıkça yaptıkça biraz daha rahatlamaya başladığınızı göreceksiniz. Ve üçüncü günümüz. Üçüncü günde yine birisine hayır diyeceğiz. Senden beklenen, yapmanı istedikleri ama senin yapmak istemediğin bir şeye hayır diyeceksin o gün. Nezaketli bir biçimde ancak sınırları da net bir şekilde çizerek bir hayır deme provası yapacaksın.